Merhaba arkadaşlar. İlk önce Dizi Aşkı kanalıma hoş geldiniz arkadaşlar. Karşınıza Demet Özdemir ve Can Yaman'la geldim arkadaşlar. Biliyorsunuz ki çok sevilen çiftlerimizden biriler. İkisi de. Arkadaşlar, biliyorsunuz ki kanalımda en son videolar ve haberler yayınlanıyor. Siz de bu video haberlerden haberdar olmak isterseniz arkadaşlar, kanalıma abone olup videolarıma like atıp videolarıma yorum yapsınız. Çok sevinirim arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni fotoğraflar. Sizce bu bölüm neler olacaktır? Adım Farah'ta da gidiyor biliyorsunuz ki Demet Özdemir. Yorumlarda fikirlerinizi bildirebilirsiniz. Sizleri çok seviyorum arkadaşlar. Bugünlük bu kadar. Dediğim gibi kanalıma abone olup videolarımı beğenip videolarımı yorum yapsanız çok sevinirim arkadaşlar. Görüşürüz.
Really permanent, but damn, it hurts, man. I could feel all of the turbulence and it's concerning. I've been searching for a purpose, I hope it's worth it. This society is really